İlişkinizin sağlıklı bir şekilde devam edip etmediğini değerlendirmek istiyorsanız birlikte zaman geçirebiliyor musunuz? Birlikte vakit geçirebiliyor musunuz? Bu soruya evet diyebilmeniz gerekiyor. Bakın, birbirinizle beraber, yani birlikte zaman harcamaktan bahsetmiyorum. Zaman harcamak şöyle bir kavramdır. Belli bir yere gelip orada birlikte zaman geçirmek. Diyelim ki mecbur olduğunuz bir yere gidip orada oturmak. Şimdi bu zaman harcamaktır. Fakat birbirinizle kaliteli, etkin, birbirinizi memnun edebileceğiniz, keyif alabileceğiniz birlikte zamanlar geçirebiliyor musunuz? Beraber bir araya geldiğinizde eğlenebiliyor musunuz? Güzel vakit geçirebiliyor musunuz? Kendinizi mutlu hissediyor musunuz? Yoksa o zaman bir an önce geçsin bitsin de kurtulalım mı diyorsunuz? Ya da birlikte zaman geçirmemek için eve geç mi geliyorsunuz? İş yerinde daha fazla mı çalışıyorsunuz? Ya da partnerinizle geçirdiğiniz zamanlardan keyif alamadığınız için keyif almak için başka kişilerle mi zaman geçirmeyi tercih ediyorsunuz? Bu çok önemli. O yüzden eğer sağlıklı bir ilişki olmasını istiyorsanız, ilişkinizin sağlıklı bir şekilde devam etmesini istiyorsanız mutlaka partnerinizle, sevdiğiniz kişiyle zaman geçirmeniz. Ancak kaliteli, güzel ve etkin bir zaman geçirmeniz gerekiyor. Eğer bunu yapamıyorsanız ilişkinizin sağlıklı olduğunu söyleyebilmemiz çok mümkün değil.